Sen de mi dışarı çıkıyorsun?
Aşk olsun Meriç, benim neyim eksik?
Ne eksiği? Bakıyorum da fazlan var. Leyla çok güzelsin yine.
Aa, dur bakayım, kalmış şurada. Sen de öyle hayatım, ışıl ışılsın. Kahramanla mı buluşacaksın?
Hı hı.
Hafta sonu nasıl geçti? İyi miydi? Alamadım ifadeni ama unuttum sanma. Konuşacağız.
Aman konuşacak bir şey yok.
Var var. Bak ne diyeceğim. İstersen kahramanı eve getir bu gece. Ben yokum.
Nasıl yoksun?
Basbayağı yokum işte. Bu gece eve gelmeyeceğim.
Ya Leyla bana bak, yoksa sen birini mi buldun?
<laughs> Halimden belli olmuyor mu?
Bak sen neler oluyormuş da haberimiz yokmuş. Kim bu şanslı şahıs?
Tanımazsın canım, boş ver.
Tanıştır o zaman. Bakalım beğenecek miyiz eniştemizi?
Daha çok yeniyiz, dur bakalım. Daha sonra belki. Hadi hayatım. İyi eğlenceler.
Sana da.
Bu neydi kızım?
Piyon.
Hmm. Ardacığım bu.
Vezir. Yok yok şah.
Hadi bakalım bir daha dizelim taşları.
Siyahlar senin, beyazlar benim, tamam mı?
Tamam. Piyonlar buraya koyuluyordu değil mi anne?
Evet kızım.
Arda, Deniz abi seni çok mu seviyor?
Evet, ben de onu çok seviyorum ama.
Beni de seviyor mu acaba?
Tabii seviyor. Hadi başla.
Aa. Aa. Sinan. Şahane bir şey bu.
Beğendin mi?
Çok. Ama kabul edemem.
Saçmalama.
Yok olmaz gerçekten.
Leyla lütfen. Beğendim aldım. Beni kıracak mısın yani?
Niye aldın? Bugün bana bağırdığın için mi?
Ne alakası var?
Sinan.
Tamam. Biraz ondan. Ama asıl içimden geldi. Hadi takalım. Uzat kolunu.
Gerçekten kabul edemem. Kötü hissederim kendimi.
Ya of yapma Leyla ya. İçimden geldi diyorum. İnsan sevgilisine bir hediye alamaz mı?
Sevgili mi? Ben senin sevgilin miyim?
Ya neyimsin? Güle güle kullan. İyi günlerde.
Teşekkür ederim.
Canım.